Kediler garip davranışlarıyla sır dolu davranışlar sergileyen canlılardır. Belki de onların üstün yetenekleri vardır. Kedilerin inanılmaz özellikleri aslında bundan 1400 yıl önce Peygamber Efendimiz tarafından bizlere bildirilmiştir.
Ne kapıştırıyorsunuz ya? Su mu patladı orada? Ne oldu? Boru mu patladı? He? Kedi mi? Kedi mübarektir ya. Kedi de dinlemeye gelmiş. Size şefaat etmeye gelmiş. Kedi günahsız. Kediden ne zarar gelir? Mübarek. Ne kadar korkuyorsunuz kediden siz. Münker Nekir'i görseniz ne yapacaksınız ya? Kabirden kaçacaksınız az daha ya. Martı yaralı mı bir şey mi? Ha. İlgilensinler bakalım sonra. Ha, ekmek atı varsa o da yer. Rızkını yer herkes. Ne yapalım? Bir rızkı bizim üstümüzdeyse oradan yiyecek. <laughs> Allah Allah. Ne yapsın hayvan? Sen de rızkını yiyorsun burada. Mübarek.
İslam inancına göre Hz. Adem'den sonra yaratılan ilk canlıdan birisi de kedilerdir. İlk insan Hz. Adem'den hemen sonra yaratılan kedilere insanın yararlanabileceği şekilde adeta doğaüstü güç gibi bir yetenek verilmiştir. Peygamber Efendimiz kedilerle ilgili neler yaşamış ve onlar hakkında bize nasıl bir mesaj vermiş bakalım. Peygamber Efendimizin kedisinin adı Müezza'dır. Siyah ve beyaz renkleri vardır. Üst damağında da lekeler bulunmaktadır. Evde kediniz varsa damağına bakarak Müezza'nın soyundan gelip gelmediğine bakabilirsiniz. Günümüzde ender rastlanan bir durumdur. Peygamber Efendimiz Uhud seferinde ordusuyla beraber yol alırken birden karşısına bir kedi çıkar. Yavrularını emziriyordur. Kediyi hiçbir şekilde rahatsız etmek istemeyen Peygamberimiz ordusunu kedisinin etrafında dolandırmakla kalmamış, ordusundan bir askeri yeni yavrulamış olan bu kedinin başına bekçi olarak bırakmıştır. Ordu seferden dönene kadar o nöbetçi asker kediye bakmıştır. Sefer bitip Peygamber Efendimiz ordusuyla geri döndüğünde ilk işi bu kediyi nöbetçiden teslim almış ve sahiplenmiş. Bundan sonraki hayatında Peygamberimizin kedisi olma şerefine erişmiştir. Peygamber Efendimiz kedinin adına Müezza demiştir. Peygamberimiz kedisini öyle seviyormuş ki bir gün kedisiyle birlikte otururken kedisi giysinin üstünde uyuyakalmış. Peygamber Efendimizin oturduğu yerden kalkması gerektiğinde yapmaya çalıştığı şey ise adeta tüm insanlığa örnek olacak davranıştır. Sakince mırıldanarak uyuyan kedisini uyandırmak isteyen Peygamberimizin çaresi kedisinin yattığı kısımda elbisesini yırtmakla bulmuş ve onu uyandırmadan kalkmış. Bir başka ilginç olay ise Peygamber Efendimiz abdest alacağı su dolu kaba yaklaştığında Müezza'nın bu kaptan su içtiğini görmüş. Kedisinin su içmesini bitiren Peygamberimiz aynı kaptaki kalan sudan abdest almış. O sırada sahabelerden birisi, "Durun Resulüm, o kaptan kedi su içti" deyince Peygamberimiz "Onlar hayvanlar arasında en temiz ağza sahiptirler" buyurmuştur.
O günden sonra sünnet olduğu üzere sahabeleri bir kedi gördüklerinde abdest alacakları su kaplarını kedilerin önüne uzatarak onların su içmelerini sağlamışlar. Bir hadiste ise Efendimiz, kediler pis değildirler. Bırakın evinizde sizlerden biri gibi özgürce dolaşsın demiştir. Günümüzde de gözlemliyoruz. Kediler her gün temizlenmek için saatler harcıyorlar. Kedi sevmek imandandır buyurmuştur. Bir hadise göre kedisini eve kapatıp onu aç bırakan kimsenin cehennemde çekecek olduğu cezadan bahsedilir. Belki aramızda bilenler vardır. Çocukken söylenen bir söz vardı. Bir kediyi öldürürsen 7 tane cami yaptırman gereklidir. İslamiyet'te kedi sevgisinin büyük bir önemi bulunmaktadır. Firavunlar zamanında da kedilerin oldukça önemli bir yeri vardı. Bir kediyi incitmek ya da onu öldürmek çok ağır bir suçtu ve cezası idamdı. Bir evde yangın çıktıysa yapılacak ilk iş içeride kedi varsa onu kurtarmaktı. O dönemde kedilerin insanlardan daha üstün canlılar olduklarını düşünüyorlardı. Bir kedi eceliyle hayatını kaybederse hemen mumyalanırdı. Tabii ki her canlı sevilmeyi ve saygı duyulmayı hak ediyor. Her birinin bu dünyada var olmasının bir sebebi var. Yaşamak onlarla güzel. Tüyleri kadar ömürleri olmasını diliyoruz kardeşlerim. Kediler hakkında her şeyi bildiğinizi mi sanıyorsunuz? Onlar gizemli canlılardır ve insanlardan sakladığı bir takım sırlar vardır. Kediler derin uykudan tam uyanıklık seviyesine bir anda direkt olarak geçebilirler. Derin bir uykudayken aniden açtığınız konserve mamanın sesine uyanabilirler. Uyku sırasında ses ve kokuları kayıt ederler. Kediler gözleriyle severler. Bir kedi gözlerini yavaş yavaş açıp kapıyorsa, yani size göz kırpıyorsa, bu onun sizi öptüğünün göstergesidir. Siz de gözlerini kıpırıştırarak ona cevap verirseniz ve o da bu oyunu devam ettirebilirse biliniz ki o sizi artık dost olarak görmeye başlamıştır. Kedilerin gözlerini sakince açıp kapatmalarına kedi öpücüğü denir. Bu durumu size gösteriyorsa çok şanslısınız. Sizi çok seviyor demektir. Kediler tatlı yiyeceklerin tadını almazlar. Aslen etobur oldukları için evcil kedilerin tat duyuları mutasyona uğrayarak tatlı molekülleri algılamamaya başlamıştır. Yani kediler tatlı yiyeceklerin tadını alamazlar. Kedi mırıltısının insan sağlığına birçok faydası vardır. Kedi mırıldamasının sizin sağlığınıza büyük katkısı olduğunu söylesek, nitekim kediler 20 ila 140 Hz aralığında mırlama titreşimleri yayarlar. Bu titreşimler tendon ve kas sakatlanmalarını rahatlatır. Yaraların enfeksiyon ve şişlik riskini azaltır. Kan basıncını düşürür. Solunum güçlüğü semptomlarını azaltır. Hatta sırf bu yüzden kedi sahibi olan insanların %40'ı daha az kalp krizi riskleri vardır. Sağlıklı yetişkin bir kedi kendi boyutunun alt kat yüksekliğine kadar zıplayabilir. Güçlü bacak kaslarına sahip oldukları için kendi boyunun alt kat yükseğine büyük bir enerji ile zıplayabilir.
Kediler 100'den fazla ses çıkarabilirler. Kediler birbirinden farklı çıkardıkları birçok ses ile dertlerini anlatırlar. Dişi kediler her 4 ayda bir 3 ila 7 arası yavru doğurabilir. Mart ayı çiftleşmesi ayı olarak bilinse de kediler sadece Mart ayında çiftleşmezler. 4 ayda bir kere doğum yapabilirler. Kediler hayatlarının 3'te 1'ini yalanarak, 3'te 2'sini ise uyuyarak geçirir. Kediler için temizlik ve uyku çok önemlidir. Hayatlarının çoğunu uyuyarak geçirir ve temizliğe verdikleri önemle sıkça yalanarak temizlenirler.